Evet, bugün sizlerle beraber tıfıl savaşlarını başlatıyoruz arkadaşlar. Ama sniper montajlık yaparım yani. Bak bakayım şuradan bir baskını. B'ye basıp BC'yi çektim. Çok güzeliz reis, devam. Kaç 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 kaç. Hemen dönüştük, taramaya gelecek. Hop onu attık. Buraya gelecek, gelmedi. Hop kaç.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Geliyor. Ha, ne oldu, ne oldu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selamlar. Evet, bugün sizlerle beraber tıfıl savaşlarını başlatıyoruz arkadaşlar. Tıfıllarla beraber savaşacağız. Gittik altınla bu odadaki 5-6 kişi tüm 5'e 5, 6'ya 6 kaça kaç yapıyorsak Discord yankilerimiz ve WhatsApp grubundaki yankilerimiz hep beraber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 215 canlı altınlı set dizdik. Tiplere bak tiplere. Eski usul oynayacağız. Vahşi kurdu olan vahşi takıyor. Deli olan deli takıyor. Güçlü kurt olan güçlü kurt takıyor. Bakalım C95 Wolf odanın Zahit seviye eski Zahit'i. Ne varsa takıyoruz yankiler. Kimde ne varsa yani. Onu anlatayım sizlere. Sizlerden de ricam bu videoya güzel bir beğeni atmanız. Hadi bakalım, atabildiğiniz beğeniler sayesinde arkadaşlar videoların sayısını arttırıyoruz ve güzel bir seri oldu. Burada gerçekten çok fazla kişi var. Bayağı bir emek veriyoruz. Bu yüzden sizlerin o güzel beğeni parmakları çok önemli. Aşağıdan 1 saniyeniz 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenebilirsiniz. Hızlı bir giriş yaptım ama bakalım. Olduğu kadar. Oğlum buraya ne baskın yaptılar lan. Bu kartlı mevzular varmış. Onlar birazcık sorun oldu da hallediyorlar galiba. Kaskla maskeyi niye çıkarmadın? Can yüksek oluyor öyle demiş. Kart var bir de bilmiyorum ki diyor. Diğer oyun halledin agalarım. Vallahi ben bu karttan ne bileyim. Abi onda dövme farklı, o şunu taktıdan şey oldum. Kuralımız çok basit arkadaşlar. Sırtta ejder altın tek. Tek başına odanın sarı pençesi falan filan o kadar. Yani kartı olanlar da maske falan çıkartıyor. Kendi aramızda böyle bir şey yaptık. Siz de katılmak isterseniz hem WhatsApp grubumuza hem de Discord'umuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan takip edip dahil olabilirsiniz hepsine. Ya buzkurt bulamıyoruz arkadaşlar. Buzkurt bulabilsek. Sen gel bakayım buraya vahşi kurt. Ben seni bir alayım oradan ya. Vallahi billahi fena geldi ha. Dur bakayım, kase atacaklar bana orada. Vallahi kase atacaklar da az kalsın. Şunun şarjörünü bir değiştireyim. Allah, tarama tarama tarama. Hoppa. Abi Zahit'te kill beklerken bize kill kalmıyor. Baksana abi, çok fena kase yiyorum. C95 kafadan tek atmıyormuş bu arada. Oo, bunu da öğrenmiş olduk. T de yok arkadaşlar. FT de kullanmıyoruz. Birazcık baskın kaldı. Karşıda rakip yok. Ha, o yüzden. Tamam. Şimdi anladım.
Rugger değilmiş. Ah be. Dur bakayım. Onun bir kafayı almak lazımdı. Senin de öyle. Senin de öyle. Ama sniper montajlık yaparım yani. Bak introya sniper montaj tadında yaparım yani. Kusura bakmayın yanlışlıkla bomba attım ya. Sen ne kadar kibar, ne kadar güzel bir insansın ya. Yavru kurt seni. Güzel, onu da kafaya aldık. Ah be. Ulan kurtla dalamıyoruz ha. Just ölmüyor diyor. Just niye ölmüyor kardeşim? Just niye ölmüyormuş? Oo güzel tarıyor ama ha. Dur abi tarayacağım. Tarayacağım, tarayacağım. Satmamam lazım. Şarjör, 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 şarjör. Victory aldık, Victory aldık. Ben krallığı alamadım mı? Yunuscan aldı. Helal olsun lan sana. Karşı taraf eksikti arkadaşlar ama bu saylanmaz. Güzeldi ama saylanmaz. Arkadaşlar şimdi bir maça daha geçtik. Altın sırt ejder zayıf kalıyor dediler. Sağ sol kolada yeşil olan ikini taktık. Birazcık daha güçlü oldu. Bakalım olduğu kadar. Bakayım şuradan bir baskını. Ulan ne pusu kurmuşlar bana burada ya. Öyle böyle bir pusu değil hem de. Birazcık kase atayım ben. Hep onlar mı atacak kardeşim? Biraz da ben kase atayım ya. Tam tepemde. C95 reis misin be? Tam tepemde bir tane daha var. Umarım bana bakmadan taramaya başlarım derim ama. Abi şunun şeyi de güzeldi ya. Cross açıyorsunuz ya arkadaşlar. Eskiden bu yana üf şu pıt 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 atıyorsunuz böyle. Aynen böyle işte. Ne güzel ses çıkıyor değil mi ya? Terapi gibi. Bir daha bak. Aa karbon gidiyor da. Vallahi karbon gidiyor. Lan çatı bizi iyi kıstırdı. Kardeşim beni bir salar mısınız? Ben Zahit kapışıyorum. Çabuk eskiler olsa herkese tek atarcı diyenler gelmeden.
İki oyuncu kapattı. Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Şimdi bura karşıma gelecek. Ah be reisim be. Hemen B'ye basıp BC'yi çektim. Çok güzeliz reis, devam. Kaç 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 kaç. Hemen dönüştük, taramaya gelecek. Hop onu attık. Buraya gelecek, gelmedi. Hop kaç. Ay ya çok açık ara gösterdim kendimi ya. Bu kadar açık göstermemeliydim. Abi gelir şimdi bir şey. Oğlum vahşi kurdun. Nereden sen buldun getirdin ya. Ben şu Rugger'la bir tane ES atacağım. Bir tane Rugger'la atmam lazım. Bomba yok. Güzel kardeşim ya. O bombayı sana neyse şimdi. 1000 kere söyledik yani 675. oyunumuz. Canım benim. Furkan abin yesin seni. Heh.
Oh be. Attın taklayı, yedin Zahit'i kanka. Aa, bana yazmadı lan. Ya kurdum pençelerine size yaşlı Zahit vuruşları atıyorum. Bu nasıl kafa gitmedi ya? Bu nasıl kafa gitmedi ya? Bana bir açıklar mısınız? Hoppa, güzel. Şimdi orada bir yankimiz daha var. Seni yakalayamadım. Seni yakalayabilir. Oğlum bomba yok cesur. Kafa yedi. Attım taklayı. Ah be, tek yedik. Olsun. Seni yediler mi? Seni yediler çoktan. Aman Allah'ım. Aa ulan telefon yürü git. Hoppa, ense gitti. Ulan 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 kurtçu seni. Ulan kurtçu seni. Seni gördüm. Sinsi kurt seni. Attın o taklayı. Güzel kaçtı ama, güzel kaçtı. Arkadaşlar sadece Zahit oynuyorum. Taramıyorum bu arada. Siz daha fazla keyif alın diye. Kafadan tek yemedi. Bu kim? Bu kim abi, kafadan tek yemedi? Bunda bir şey var. Ya kart takmış ya buk takmış bir şey. E de Hayır. Çünkü canın yoktu biliyorum. Beni sal. Hadi bakayım. Tepemden bir şey geçti. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Sene 2001'e gittim ya. O kadar keyifli geçiyor şu an. Bir canım var. Sol alta bakın. Ah be oğlum, çok iyiydi be. Çok iyiydi be. Ne maçtı be. Abi acayip sarıyor. Karşı taraf yine bir kişi eksik. Neden böyle? Neden böyle agalarım? Arkadaşlar şimdi yılların haritası. Yıllar sonra eğer YouTube'da bu videoya denk geldiyseniz Payen Laboratuvarı'na devam ediyoruz. O güzel parmaklarınızla aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Yankilerim. Bakalım güzel güzel başlayacağız. Aleykümselam. Hadi bakalım. Yunuscan 31 nike bak yavrum benim. Arkadaşlar yanlış bıçak takmışım. K3TK takmalıydım aslında. Neyse olsun bakalım. Evet, OG karakteri veriyor. Aynen. Onu da inşallah izlemişsinizdir arkadaşlar videoyu. Kaçırmayıp. Oba, hızlı girdik bu arada. Çatıda biri mi var? Anlamadım.
Oh be. Çok ince kaçırdım lan. Tepemde biri var mı? 70 canım var gerçi. Oynadıkça zaten arkadaşlar dakika süresi saydığı için oyundan hediyeler kazanıyoruz bu arada. Bakın takımlar eşitlemeye çalıştık ama inşallah eşitlenmiştir. Ulan Zahit'i yiyordum az daha var ya. Ah be. Ulan var ya, sene 2003 klan savaşları videosuna gitti her şey.
Senin orada bazen böyle uzaklara bakarken.
Abi ben C95'in böyle pıt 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 kafa sesine bayılıyorum ya. Arap serverında arkadaşlar gelin bize katılın. Bombam var mı? Umarım yoktur. Güzel. Hop. Bombası var onun, kaç. Vay kardeşim benim be. Fana Silver'ı... Oğlum Fana Silver'ı nereden buldunuz ya? 10 canım var benim de. 10 canla hiçbir şey yapamazdım orada zaten. 11 kilim var, gayet güzel. Bas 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 bas. Aha tünel. Göster hadi. O nereye gitti? Hay sizin sonradan patlayan bombanızı. Allah'ım ya Rabbim, tilt olmaktan başka bir şey olmuyor ya. Kardeşim geldim desteğe, sorun yok. Hallediyorum. Hallediyorum. Ya gene kafa attık, KS yedik ya. Ben bir Zahit alıp şu karşıya geçeyim bakalım. Oo güzel kafa. Araya aldılar beni anasını satayım. Bizim kule mi? Şaka. Düştü o bence. Ulan var ya, ne çıktın oradan bir anda. Fazlasıyla iyi taşıyor hem de. Kardeşim öl artık. Gözünü seveyim öl artık. Ulan şu fanası bir yerden alayım lan. Mermi bitti. Güzel daldım ama içeriye ya. Abi çok hafif böyle hoş bir silah olduğu için hiç elden bırakasın gelmiyor C95 ya. Öyle bir olayı var arkadaşlar. Biliyorsunuz. Hop siz oradan çıkacaksınız şimdi, size odaklanacaklar. Ben bir şurada sıkışmasam kanka senle. Vallahi kalmadı killer bize. Güzel ama süper geçiyor yani. Gerçekten. Arkadaşlar yayınlara gelin, bunu birlikte beraber oynayalım. Videoları da beğenerek ve Discord'umuza, WhatsApp'a gelerek bunların hepsine katılabilirsiniz. Arkadaşlar tabii ki bu videoyu kurt savaşı yapmadan bitiremezdik. Sizlerin de gördüğü gibi tıfıllarla kurt savaşı yapacağız. Bakalım fena sarabilir şu an. Hadi bakalım başlıyoruz abi. Ayda deliler meliler. Lan dur. Abi gardiyan, abi gardiyandı ya. Evet evet hatırladım. Gardiyan çok sağlam arkadaşlar. Ben birilerini yakalayayım şöyle. Hadi bana bir takla at.
Oha oğlum yine KS yedim, 200 canım kaldı ya. Vallahi nefret ediyorum şu KS yemekten. Gene yedim değil mi? Abi gene saymadı bana killleri ya. Dur deli meli bir şey bulmamız lazım da 200 canım kaldı ya. Bu çok sıkıntılı. Atlasana kanka, Allah aşkına atla. Şuraya bir takla atayım. Abi gardiyan aldım. Hiçbir şey yapamadım. Şaka gibi ya. Ver buzu ver neyse. KS yemekten nefret ediyorum abi şu oyunda. Şimdi birilerini yakalayacağım burada. 6 canım var oğlum. Ne ara 6 canım geldi lan benim. Beni kovalıyor bak, beni kovalıyor. Abi ben de KS atacağım ya. İşin en temizi. En temizi KS atmak. Abi Hayat 2 de aslında güçlü ya. Daha bir kilimiz var. Dur hemen arttıracağız arkadaşlar. Hemen arttıracağız onu. Arkadan sinsi sinsi gelince var ya. Bak hayalet ya bile hiçbir şekilde göremiyorlar ya. Oh be, dörtlü komboya gidiyordum ha. Hayat 2 çok sıkıntılı bak. Vallahi çok sıkıntılı. Yakaladığı an öpüyor arkadaşlar. Bak bir kilim vardı. Şimdi izleyin krallığı nasıl alıyorum. Oynat Uğur'cum. KS'yi de yedik olsun. Abi sol tık ya. Bunun olayı sol tık. Hızlıca yakalayacaksın. Bir tane KS'de ben attım. Hop ödeştik şimdi. Şimdi o beni görmedi. Hop sol tıkı yaptık. Güzel. Slot olsa duvar koşusunu da takacaktım da alacağız. Slot da alacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şu o güzel. İyi orada şey yaptık ha. Killleri dövüştürdük. Sıkıntı yok. Ah be. Dur lan sana da güzel bir yol bulacağız şimdi. 10 killim var. Birincinin 13 kili var. O gardiyi bir araya alın yankiler. Tamam. Aa Zeki Kurt. Gel lan buraya. Zeki Kurt seni. Ne kadar zekisin görelim. Abi orası tehlikeli birazcık. Ben şuradan bir kaptırayım. Hayaleti yakaladık aga. Abi sağ kliği de çok. Aa gardiyan aldım yanlışlıkla. Tamam gel aga. Gardiyan kapışalım. Şimdi şunları ben bir arkalayayım. Siz bir gelin bakayım buraya. Siz bir gelin bakayım buraya. Gelin bakayım buraya. Zeki kurtmuş gel lan buraya. Kim o? Oha 350 canım kaldı. Gardiyanı araya aldık. Acil kükremem lazım. Kükreyemeden öldük. Tamam güzel. 17'ye 0. Aha sen burada AFK'sın. Kafa en sevdiğim. Bu elbisini çıkarayım diyor. Helalim var lan sana. Bak yine buradan güzel kill çaldık da. Abi Just çok çekiyor kill ya. Ne o? Deli kurt da çekiyor. Ha, taktiği bulmuş. Eski kurt ya belli. Senin canın yok. Abi alamadım ya. Dur lan bir deli de ben alayım. Bekle delirelim, beraber delirelim. Heh, güzel kase. Kurtlar havada uçuşuyor agalar.
Yine KS attık mı? Oo süper. Ben H2'mi alayım abi, yine iş yapar. Çok eğlenceli diyor. Tabii eğlenceli lan. Eğlenceli olmaz olur mu? Dur bakalım seni bir yakalayayım ben. Hoppa. Yavru kurt. Oğlum kafa girdim. Seni de aldım. Uf. Çok güzel. Buzkurt bana yardım etti şimdi bayağı. Yalan yok. Duba yok. O yok. Bu yok. Hallediyoruz ama. Çok gardiyana bulaşmayayım da. İşimiz birazcık sıkıntılı. Bak şimdi geliyor. Ne oldu? Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ananın neyse. Kötü düştük. Abi ama hareket nasıldı? Tam introluk değil mi? Tam introluk değil mi? Tamam, ona da KS'yi yapıştırdık. Birini yakalamam lazım burada. Aha. H1 sen nereden çıktın ya? Aha, birinciliği aldık. Kaptırmamam lazım. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Takla yok. Duba yok. Emir sende nasıl takla yok ya? Aa, geri gitti krallık. Aa, ölünce ben 2 kill veriyorum tabi. Orada bir deli gördüm. Hadi bakayım. Eski mouse çevirenlerden kim kaldı kardeşim? İkisini birden alır mıyım dedim de yok be. İyi döndüm aslında biliyor musun? Bir dakika. Şuraya bir çıkayım hocam. Oğlum çok fena kaçıyorum lan. Çok fena kaçıyorum ya. Şurayı arkalarsam çok iyi olur. Hayır. Kendi arkadaşlarıma vuruyorum. Kendi arkadaşlarıma vuruyorum. Beyler blokladınız, alamadık killleri be. Dur. Açı değiştik. Açı değiştik. Onu arkalayalım. Çok güzel kase. Çok güzel kase. Abi bu kadar çekişmeli geçeceğini beklemiyordum ya. Oğlum bunda set mi var? Lan gardiyan kurtla savaşıyorum burada ya. 8 puan son. Yürüyün gidin abi, bana love lazım. KS yiyeceğim kesin. Yine KS yiyeceğim. Yedim. 38 abi gitti. Gitti gitti gitti. Alamadım kralı. Helal olsun çocuğa ama çok iyi oynadı. Gerçi kralı odaklanınca. Oğlum bana salın lan. Ah be. 2 can. Yok değil mi kimse? Yok. 36-38. Güzel oynadı, güzel oynadı. Acayip keyifliydi arkadaşlar. Sizlerin de keyif aldığında %100 eminim. Evet, rütbe de artmaya devam ediyor. Arkadaşlar bu videolara katılmak istiyorsanız açıklamada bulunan WhatsApp grubumuza, Instagram'dan da duyuruyorum. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Discord'umuza da gelin. Bu videoya güzel beğeni ve şelaleler, yorumlar, beğeniye böyle bir pençe atmanızı bekliyorum. Bu tür videoların devamı için umarım videoları beğenirsiniz, güzel yorumlar atarsınız. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.